Geçtiğimiz günlerde tanınmış davaların tanınmış avukatı Rezan Epözdemir tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kendisini ilk olarak yıllar önce Münevver Karabulut cinayetiyle tanımıştık. Sonrasında da Pınar Gültekin cinayeti gibi kamuoyunu çokça meşgul eden, kamuoyunun çokça konuştuğu davaların avukatlığını yaptı. Kendisinin gözaltına alındığını görünce aklıma bir film geldi. Efendim gençler bilmez belki Şeytanın Avukatı diye 1997 yapımı çok güzel bir film vardı. Al Pacino'nun o muhteşem oyunculuğu, karizması. Bu filmde Al Pacino resmen insan bedeninde şeytanı somutlaştırmıştı. Charlize Theron, diğer oyuncular, oyunculuklar. Gerçekten muhteşem bir filmdi. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneririm. Hatta bence izlediyseniz bile üzerinden çeyrek asırdan fazla geçmiş, yeni gözlerle, yeni aklınızla tekrar izleyin derim. Filmin ilk dakikalarında bir sahne vardı. Kevin'in zenci bir büyücüye gidip adama büyü yaptırdığı bir sahne. Bir tane dil var. Dili adam şöyle bir kıvırdı, yanına çivileri falan koydu. Ne yapacak falan diye bekliyorsunuz. Karşı tarafın avukatının ağzını dilini bağlattı ve mahkeme boyunca adam hiç konuşamadı. Tam konuşacağı sırada, tam söz alacağı sırada sürekli bir öksürük krizine boğuldu. Amaç hedefe ulaşmaksa her yol mübah diyenlerden misiniz? Bu filmde kullanılan sembolizm ve imgelem insanı sabaha kadar konuşturup felsefe yaptıracak kadar fazla. Çok isterdim şu anda içinde bulunduğumuz hukuk sistemiyle birlikte bu filmi uzun uzun konuşmayı. Bu arada bu videoda siyasi bir yorum ya da analiz bekliyorsanız değerli vaktinizi boşuna almış olmak istemem. Ben her zaman olduğu gibi iletişim, mesleki duruş, sosyal yaşam üzerinden konuşacağım. Bu konularda okeysek introdan sonra buluşalım. Rezan Epözdemir bir hukuk doktoru. Yüksek lisansını ve doktorasını mezunu olduğu Marmara Üniversitesi'nde tamamlamış. Doktora tez konusu hükmün açıklanmasının geri bırakılması. 3 adet de yayınlanmış kitabı bulunmakta. Bununla birlikte de çok sayıda makalesi ve yazıları mevcut. Gördüğünüz üzere kendisi oldukça çalışkan biri. Kamuoyu kendisini çok gençken, neredeyse mezun olur olmaz tanıdı. Elbette tesadüfen olmadı bu. Sistemli, hesaplı, bilindik, stratejik, istendik bir davranış silsilesinin sonucuydu.
Avukatların reklam yapması yasaktır ancak birçok şeyde olduğu gibi bu konuda da yan yollar ve arka yollar mevcuttur. O yollar sizi sonuca götürür. Mesela bunlardan bir tanesi televizyon programlarına konuk olduğunuzda tıpkı Ersan Şen veya Rezan Epözdemir gibi konuk olduğunuzda siz tanınan bir avukat olduğunuz için dolaylı olarak kendi reklamınızı yapmış olursunuz. Buradaki sistemi anlatmak şu anda yersiz olabilir. Zira ben başka bir yersizliği konuşmak istiyorum. Rezan Epözdemir'in gözaltına alındığı gün yanında eskiden çalışan bir avukat bir tweet attı. Yani Rezan Epözdemir'in eski bir çalışanı. Tweet'i size aynen okuyacağım. Burada maddeler halinde yazmış. Onun üzerinden de birkaç bir şey söyleyeceğim. Avukat Bey'in ismini kullanmadan sadece tweet'i okuyacağım. Yanında 2 sene 2 ay ceza hukuku departmanı yönetici avukatı olarak çalıştım ve gördüklerim, yaşadıklarım sebebiyle kendi isteğimle ayrıldım. Bazı yerleri botla yazmış. Yanındayken milyonlarca dolar kazandırdım ona. Ayrıldıktan sonra gece yarıları dahil defalarca aradı, geri dön dedi, dönmedim diye. 1. Yani geri dön diyor, o da dönmedim diye maddeler halinde yazmış. 1. Düğünüme gelmedi, haber verme tenezzülünde dahi bulunmadı. Bana yapacağını söylediği sözde çok büyük düğün hediyesini geçtim, çeyrek altın bile göndermedi. 2. Ben gözaltına alındığımda ya da sonrasında geçmiş olsun diye ne beni aradı ne de eşimi aradı. 3. Arkamdan sağa sola konuştu. 4. Gelen her tebligatı anında ofis mailine iletmeme rağmen UYAP kaydım olan tüm dosyalardan beni sildirdi ve daha nicesi demiş. Yaptıklarını anlatsam o toplum gözündeki muhteşem imajı yerle bir olur. Adaletsizlik bizlere yapıldığında sus pus olan bu arkadaş şimdi aynı yargı sistemiyle muhatap oluyor. Görelim bakalım neler olacak. Şimdi müsaadenizle bu tweet'i, daha doğrusu bu bakış açısını değerlendirmek isterim. Öncelikle ister avukat olun, ister bankacı olun, ne iş yapıyor olursanız olun, sistemi iyi öğrenmeniz gerekiyor. Al Capone'un dediği gibi. Hem mesleğinizin sistemini iyi öğrenmeniz gerekiyor, hem yaşadığınız ülkenin sistemi, hem içinde bulunduğunuz toplumun sistemi. Hayatın bir işleyişi var. Mesela bizim gibi toplumlarda bir olması gereken vardır, bir de olan. Emeği küçümsemeden ama elbette sermaye düşmanlığı da yapmadan objektif düşünelim. Yanındayken milyonlarca dolar kazandırdım ifadesi o kadar sıkıntılı ki az önce okuduğum tweette geçen. So what?
Sen hali hazırda işleyen bir sistemin içerisine gittin. Kurulu bir sistemin içerisine gittin. Nasıl gittin? Baştan oturup da adamla bir oluşum içerisine girmediniz. Adamın zaten hali hazırda kurulu bir sistemi vardı. Sen de orada maaş karşılığında, ücret karşılığında işini yapmak üzere maaş karşılığında orada çalıştın ve işini başarıyla tamamladığın için, iyi bir iş çıkardığın için başarılı oldun. Burada adama sen sermaye bağışlamış olmuyorsun ki, milyon dolarlar bağışlamış olmuyorsun ki. Ha sen adamın hiç dahli olmayan ya da tanışıklığı olmayan bir yerde adama başka bir yerden bir dava getirmişsindir. Adam onun üzerinden paralar kazanmıştır. Evet, tamam, adama milyon dolarlar kazandırmış olursun. Ama zaten orada da karşındaki insan aptal değilse o davada kazanacağı paranın %50'sini sana verir. Şimdi sen kalkmışsın, bu adam zaten 7/24 televizyon kanallarında. Az önce bahsettim, Münevver Karabulut cinayetinden beri, yani kaç yıl oldu hesaplamadım ama adam neredeyse mezun olur olmaz ekranlardaydı. Yıllardır ekranlarda iş kovalayan, babasının hayrına herhalde ekranlara çıkmıyor değil mi? Kendi işini, kendi potansiyelini artırmak için yapıyor bunu. Türlü çeşitli yerlerde bağlantıları, bağını, bağlantısı, network'ünü oluşturuyor. Arkadaşlar network oluşturmak o kadar kolay bir şey değil ki. Hadi ben geldim, selam verdim, arada bir telefon açtım. Böyle network kurulmuyor. Gerçekten orası için bir emek harcamanız, bir sermaye harcamanız gerekiyor. Sadece maddi sermayeden bahsetmiyorum. Sosyal sermayenizle harcamanız gerekiyor. Yıllardır adam buraya yatırım yapıyor. Sen gitmişsin, yanında çalışmışsın. Belli bir akit, yani yanında bir sözleşmeniz var değil mi? Belli bir ücret karşılığında bununla ilgili çalışmışsın ve o işi başarıyla tamamladığın için adama milyon dolarlar kazandırdın. Gerçekten çok sıkıntılı bir ifade. Eğer benzer bir düşüncedeyseniz şöyle bir gözden geçirin. Yani sadece kendinize yontmayın da hem nalına hem mıhına derler ya, karşı tarafı da düşünerek şöyle bir oturun, içinde bulunduğunuz durumu gözden geçirin. Şimdi ikinci absürt söyleme gelelim. Düğünüme gelmedi. Düğünümü yapacaktı ama bir çeyrek altın bile göndermedi. Arkadaşlar iş dünyasında duygularınızla hareket ederseniz, her şeyi böyle kişisel algılarsanız huzurlu ve mutlu bir gün dahi geçiremezsiniz. Öncelikle kimden ne beklemeniz gerektiğini iyi bileceksiniz. Bu adam benim babam mı, amcam mı, anam mı? Neden benim düğünümü durduk yere yapsın? Bana pahalı bir hediye alsın? Ki ben yetişkin biriysem, kendi paramı kendim kazanıyorsam babam bile benim düğünümü neden durduk yere yapsın? O da ayrı mesele de. Ha benim performansım çok yüksektir. Bir çalışan olarak benden çok memnundur. Evet, bir jest yapmak için yapabilir. Büyük bir hediye alabilir. Benim düğünümü yapabilir. Bu bir jesttir, bir ikramiyedir. Ancak ben iş yerinden ayrılmışım. Adamla bir bağım bağlantım kalmamış. Sen benim düğünüme neden gelmedin? Pardon. Biz seninle arkadaş mıyız? Ortak mıyız? Hani öküz öldü ortaklık bitti derler ya. Biz seninle belli bir akitte çalışıyorduk. O bitti, ortaklık bitti.
Aynı kalibrasyonda değiliz ki. Daha sistemin işleyişini çözememişsin. Duygu durum kontrolü olmayan biri, tamamen mantık çerçevesinde kendisine bir sistem kurmuş, yıllardır buna emek vermiş, büyük davalara bakan, tanınmış biri nasıl arkadaş olsun ki? Mümkün müdür bu? Ya da neden arkadaş olsun? Ayrıca bir avukat olarak bir çeyreğin peşine mi düştün? Düğüne gelmedin bari çeyreğimi gönder. Ve bunu da 300 bin kişinin gördüğü bir alandan yapıyorsun. Haklı olduğunu düşünüyorsun ki oradan yapıyorsun. Yani kendisini son derece haklı görüyor ki herkesin göreceği, 300 bin kişinin göreceği bir alandan adamın da gözaltına alındığı gün çeyreğimi gönder. Gerçekten çok sıkıntılı bir düşünce sistematiğidir bu. Dediğim gibi eğer benzer bir düşünce sistematiğine sahipseniz aynı yerde dönüp durursunuz. Labirent faresi gibi. Çeyreğimi göndermedi. Pardon, seninle bir hukukum mu kalmış benim? Ne çeyreği göndereceğim ben sana? Demek ki seninle bağımı, bağlantımı devam ettirmek istemiyorum. Ben seni kendi özel günüme çağırmayı düşünmüyorum. Kendi özel günüme çağırmayı düşünsem, doğum günüdür, düğündür, bayramdır vesairedir falan, elbette eşek değilsem o düğüne gelirdim. Ya da en azından dediğin gibi takıyı gönderirdim. Yapmadığıma göre demek ki seninle bağımı, bağlantımı devam ettirmek istemiyorum. Seninle bir hukukum kalmamış. Sen daha neyin peşine düşüyorsun ki? Ayrıca çok dişil bir hareket. Düğünde takılan takıların peşine düşmek. Gerçekten çok dişil bir hareket. Muhtemelen evde eşi sürekli konuşup durdu ya da annesi falan konuşup durdu. O da oradan akılda kaldı. Ayrıca bir çeyrekle sen fakir olmazsın, o zengin olmaz ya da tam tersi. Bir çeyrek nedir ki? Ne kadar şimdi? 4000 küsürse gram. 10.000 civarı falan sanıyorum çeyrekte. O civarlarda 8.000 mi 10.000 mi? Ya 10.000 de ne olacak? Beni kandan mı kurtaracak o? Bir çeyrek. Sen orada bir hukukçu olarak, bir avukat olarak lafını belli ediyorsun. Kendini belli ediyorsun bir çeyreğin peşine düşme olarak ve kendini bununla tanıtıyorsun. Düşünsene, bana kadar geldi. Ben bile haberdarım artık bu olaydan. Böyle bir olay, yani böyle bir olayla anılan birine ciddi bir davayla gitmek, neyse oralara girmeyeyim şimdi. Diğer maddelerden biz devam edelim. Bir diğer konu da aranızdaki sorun her ne olursa olsun zor duruma düşmüş birine tekme atılmaz. Tabir burası için tam oturuyor mu bilmiyorum ama adam gözaltına alınmış. Gözaltına alındığı gün sen bunu fırsat bilip ha tutuklansın iyi. Zaten bizim düğünde de çeyrek takmamıştı. Korkunç bir dengesizlik bu. Tutuklandığımda adam geçmiş olsun dememişti. Ya siz arkadaş değilsiniz. Adam seninle diyalogda kalmak istememiş. Neden bunları anlamak, anlamaya çalışmak yerine kendini intikam perileriyle coşturup duruyorsun ki? Arkadaşlar, iletişim söylenmeyeni duymaktır. Biz seninle arkadaş değiliz, biz seninle aynı frekansta değiliz. Ben seninle ilişkimi ve iletişimimi devam ettirmek istemiyorum diye bir cümle kurulmaz.
Onun yerine bütün bu düşünceler muhatabınızın davranışlarına yansır ve sizin de bunu anlamanız gerekir. Konvansiyonel mesleklerde çok genel geçer bir kuraldır bu. Ki bana sorarsanız hayatın her alanında geçerli. İşte siz kendi iç dünyanızda yeterince düşünmeyip, yeterince duygu ve düşünce dünyanıza yatırım yapıp, yeterince düşünmeyince, her şeyi yerli yerince yerleştirmeyince böyle şirazeniz kayıyor ve böyle deli deli hareketler yapıyorsunuz. Duygu durum kontrolü olmayan biriyle bal bile yenmez. Bırakın iş güç yapmayı. Sosyal hayatta da arkadaşlık ilişkilerinde de son derece problemlidirler. Ha, bir çıkarınız varsa çok rahat kullanırsınız. Sömürebildiğiniz kadar sömürürsünüz. Hiç fark etmezler bile, gık bile demezler. Ama dengeli bir ilişki yürütmek çok zordur. Geçen gün podcast'te anlatmıştım. 3-4 aydır tanıdığım bir arkadaşımı nasıl hayatımdan çıkardım. Duygusal körlük yaşayan, duygularıyla problem yaşayan, duygu durum kontrolü olmayan bir arkadaşımı nasıl hayatımdan çıkardım diye. Bu arada podcast'te özel içerikler üretiyorum. Dinlemek isterseniz oraya da beklerim. Spotify'dan Neslihan Yahşi veya Kişiler Arası İletişim adıyla aratabilirsiniz. Bu haftaki konumuz, yani siz bu videoyu eğer yayınlar yayınlamaz izliyorsanız her pazartesi günü sabah 7'de yayında oluyoruz Spotify'da. Bu videoyu pazar günü izliyorsanız yarın sabah 7'de yayında olacağız ve bu haftaki konumuz yas süreci. Biraz şey bir konu, bıçak sırtı bir konu. Beklerim. Şimdiden keyifli dinlemeler. Evet, kaldığımız yerden konumuza tekrar dönelim. Ve son olarak, gelen her tebligatı onlara anında göndermeme rağmen UYAP'tan her dosyadan beni sildirmiş. Gerçekten her maddeye ayrı şaşırdım ama buna ayrıca şaşırdım. Aranızda avukat varsa lütfen yazın bana, ben mi yanlış düşünüyorum? Şimdi bir kere bu çok tehlikeli bir şey. Müvekkilin sırrı. O müvekkil vekaleti sana vermiyor ki. Yani vekalet esas avukatın. Sen onun izin verdiği yetkiyle takip ediyorsun ve onun izin verdiği ölçüde bilgi sahibisin. Yanlış mı düşünüyorum? Ve bir avukat olarak UYAP'tan seni sildirmiş olmalarına alınıyorsun. Pardon, yani bir hukuk ofisinde çalışırken sen oradan ayrılınca her bir ihtimale karşın insanların tedbir alması gerekmiyor mu? İnsanların tedbir almış olması sizi neden rahatsız ediyor? Gerçekten bu kadar duygusal düşünemezsiniz diye çığlık atmak istiyorum. Bunların hepsi duygusal düşünmekten. Tabii bunun temel sebebi de düşünceleriniz. Arkadaşlar, siz düşüncelerinizi değiştirirseniz duygularınız da otomatikman değişir. Yani siz yerli yerince herhangi bir olay karşısında düşündüğünüzde, mantıklı bir şekilde düşündüğünüzde, düşüncelerinizi böyle yerli yerince oturtturduğunuzda duygularınız da otomatikman değişecektir. Herhangi bir konuda o duygusal tepkileri vermeyeceksiniz. Ya ben şey olayına çok şaşırıyorum mesela. Bir olay oluyor. Bana güvenmiyor musun?
Pardon, neden güveneyim ben sana? Yani tamam, bir güvensizlik yaşamıyorum ama tedbiren de karşılıklı olarak sorumluluklarımızı yerine getireceğimize dair bir şeyimiz gerekmiyor mu? Hani sözleşme ise sözleşme ya da herhangi bir şey. Ya bana güvenmiyor musun? Benden imza mı bekliyorsun? Evet, son yıllarda özellikle son 15-20 yıldır çok fazla hukuk fakültesi açıldı ve çok fazla mezun veriyor. Dolayısıyla yetersiz, donanımsız, bilgisiz avukat çok fazla. Ama yüksek not ortalamasıyla mezun, çok zeki, pırıl pırıl, akıllı, çalışkan avukat da çok fazla. Şimdi bunların arasından otobüse kart basarak adliyeye giden de var. Mercedes'e, Audi'ye, Porsche'a binip adliyeye giden de var. Bunların hepsi aynı kanundan sınava girdi. Hepsi aynı kitaplardan sorumluydu. Sizce aradaki farkı yaratan nedir? Aradaki bu uçurum neyden kaynaklanıyor olabilir? Hala bilmiyorsanız çok şey kaçırmışsınız demektir. Arkadaşlar, aradaki tüm farkı yaratan iletişiminizdir. Vizyon dediğimiz, çevre dediğimiz, network dediğimiz, vitrin dediğimiz, durun ya da şöyle söyleyeyim, iletişim dediğimiz şey aslında. Sizin genel duruşunuz, giysileriniz, konuşmalarınız, üslubunuz, genel tavrınız, beden diliniz, sosyal medya yönetiminiz. Bunların hepsi bir bütünün parçasıdır. Yani iletişimin bir parçasıdır. Ve hepsi de ayrı ayrı yönetilmeye muhtaçtır. Siz böyle aklınıza esen yerde çeyreğin peşine düşerseniz sizin de payınıza çeyrek akıllılar düşer. Neslihan Hanım, ben yeni mezun bir avukatım. Bu meslekle ilgili iletişimimiz konusunda çok daha fazla bilgiye ihtiyacımız var derseniz yazın bana, o konuyu da konuşuruz. Hem de uzun uzun. Geçen haftanın videosunu izledikten sonra kanalıma abone olanlara çok teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Ve bu hafta abone olanlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yolunuz hep güzelliklere açılsın. Görüşmek üzere.